Hoş geldin Yelda.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler. Muhsin'le ilgili bir sorun yok değil mi? Sen arayınca endişelendim.
Aa, yok yok. <laughs> Muhsin gayet iyi durumda. Sporunu yapıyor, ilaçlarını içiyor, keyfi yerinde yani.
Oh, sevindim.
Ben aslında sana başka bir şey danışmaya geldim. Muhsin duyduğunda çok üzüleceği bir haber alsa bunu kaldırabilir mi?
Hayırdır Yelda? Bir rahatsızlığın falan mı var?
<laughs> Yok, ben iyiyim. Zaten durum benimle de ilgili değil. Çocuklarla ilgili. Ki sen biliyorsun Muhsin çocuklara çok düşkün.
Bilmez miyim?
Çok çok kötü bir haber alsa kalbi kaldırabilir mi sence?
Yani Yelda, ameliyat sonrası sağlığı iyi durumda. Böyle bir şeyi önceden öngörmek fazlalık olur. Sana garanti veririm diyemem.
Ey lan be! Hey yavrum hey be! Baban da mı fotoğrafçıydı diyeceğim de o kahveciydi. <laughs> Bak.
Ay ne güzel çekiyor telefonun maşallah ya.
Ay ne kadar güzel çıkmışım.
Ellerine sağlık yengem.
Anneciğim, makine değil ben çekiyorum herhalde ya. Allah Allah. Karşınızda fotoğraf sanatçısı duruyor sizin. Şirkette var ya bir fotoğraflar çekmişim, millet hasta oldu hasta.
Ya yengem beni de bir tek çeksene ya.
Ha yenge.
Hasta olmuşmuş. Ne yapıyorsun oğlum sanki? Bakıyorsun ekran, düğmeye basıyorsun. Sen mi çekiyorsun? Makine çekiyor tabii.
Allah Allah ya. Abicim bunun herhalde bir ışığı var, ne bileyim bir açısı bir ayarı var değil mi yani? Al bak al. Ben annemi şimdi buradan çektim diyelim. Ha. Bak bakalım.
Ne oluyor?
Nasıl çıkmış?
Bu ne oğlum?
Şişman çıkmış değil mi? Böyle gıdısı var.
De spa. Ya yengem ya beni de bir çeksene vallahi bak çok içimde kaldı hadi.
Bak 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 içinde kalmışmış.
Senin de haberlerini aldım bugün kahvede poz vermişsin.
Şuraya bak.
Ya tamam ya tamam. Verin telefonumu, onun da bir canı var. Sen bana asıl şeyi öğret. Kayıt kuyut onları öğret bana.
Ya al anneciğim kurcala öğrenirsin işte al ya.
Yemedik telefonunu hanım anne.
Yalnız var ya Feza da hasta oldu bu fotoğraf işine. Bizim bu kızla aramız olur ya. Olur ama sizin biraz destek atmanız lazım bana. Yani bu kız plaza kızı. Ya bizim ayrı eve çıkmamız şart ya. Burada olmaz ya.
He o plaza kızı da ben köle miyim?
He çok da kölelik ettin. Sen kaynana görmemişsin de benim kıymetimi bilen yok.
He.
Şş, tamam kavga etmeyin yine. Delirtmeyin beni.
Delirsen ne olur ya. Başının üstünde döne döne dans mı edersin?
Lan!
Ay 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 yanlışlıkla dünürü aradım. Yanlış yere bastım ya.
Tamam anne ne panikliyorsun? Aç konuşma adam. Allah Allah.
Tamam konuşayım değil mi?
Alo?
Alo Dünürüm, İyisin inşallah.
İyiyim Melahat Hanım.
Ha ya Rıza bana yeni telefon aldı da onu bir kaydetsen.
Aa, iyi oldu aradığın. Yok tabii, bende numaran yoktu ama hemen şimdi kaydederim.
Bir de halini vaktini sorayım dedim. Yani asıl da vaktini. Başı kalabalık mı?
Yok öyle yoğunluğum. Sadece birkaç mesele var işte üstünde düşündüğüm.
Düşünme dünürüm, düşünme. Bütün hastalıklar düşünmekten oluyor. Düşünme anam. Neyse hadi ben seni daha tutmayayım.
Ay yok canım, estağfurullah. Sen aramasaydın ben arayacaktım zaten. Şu geçen gün senin ahbaplarla konuştuğumuz gün meselesi vardı ya. Yani kusura bakma tabii ben seni arayamadım yoğunluğumdan dolayı ama yarın mutlaka bekliyorum hepinizi. Buyurun gelin. Aa, bir de şey diyecektim. Olmazsa sen günden sonra Nazmiye ile birlikte kalırsın. İş çıkışında Rıza ile Erkut da gelir ha. Beraber yemek yeriz. Hem Muhsin de çok mutlu olur.
He olur olur tabii ya, tabii geliriz. Hadi anam hadi. Hadi güle güle.
Ne diyor anne?
Ya bu Ayşe var ya bana dünür değil. Bir kardeş getirmiş. Yani o kadar seviyorum bu kadını.
Ya vallahi çok seviyorum Yelda teyzeyi ya.
Çok çok iyi kadın. Candan candan.
Çok içten kadın yani. Pazarlıksız hiç kötü niyeti yok ya.
Gelin bakalım.
Hayrola hanım? Aa, Ayşe değil mi o?
Evet.
Ne yapıyor orada tek başına? Ne de güzel olmuş maşallah benim kızıma.
Kerem bir sürpriz hazırlamış. O kadar biliyor Canan da.
Ne romantik çıktı bizim eşek sıpası da be. <laughs> Bu sefer neyi kutlayacaklar kim bilir. Ah gençlik.
Son gününü kutlayacak. Hah Canancığım. Ondan biraz şu bardağa koy bakalım. Azıcık ama. Tamam, sen işine devam edebilirsin.
Afiyet olsun.
Ayşe'cim, annenler için limonata hazırlatmıştım da bir tadına bakmanı istiyorum, bir fikrini almak istiyorum.
Yelda Hanımcığım kesin çok güzel olmuştur. Ben hiç ağzımın tadını bozmasam.
Ay ne olacak canım, sana sürahi hiç demedim ki. Bir yudum tadına bakacaksın, fikrini söyleyeceksin. Al bakalım hadi.
Peki madem. Çok güzel kokuyor vallahi. Ekşisi yerinde gibi.
Çok güzel olmuş.
Oh iyi iyi. Şimdi de işin uzmanına soralım bakalım. Onun da bir yorumunu alalım değil mi Keremcim? Hadi al bakalım biraz tadına bak sen de.
Anneciğim Ayşe tattı ya işte. Ayrıca nereden çıktı bu sabah <laughs> sabah limonata tadım testi falan?
Ay Keremcim yani bir parça hatırım için fikrini merak ediyorum. Al bakalım.
Bildiğimiz limonata anne, evet her zamankinden gayet güzel. Oldu mu şimdi, tatmin olduk mu?
<laughs> Oldu oldu. Yani zaten bana da her zamanki gibi geldi tadı da. Hani bir sizin de fikrinizi alayım istedim.
E babama? O da baksın tadına.
Yok yok ben çay içiyorum, çay içiyorum.
E o zaman biz işe gidelim, başka bir şey tattırmayacaksan.
Hadi kolay gelsin size.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol size de.
Muhsin, <laughs> görmedin değil mi? Kerem Ayşe'nin bardağından içti.
Görmez miyim keratayı ya? 5 yaşından beri senin bardağından bir yudum içmeyen, öldürseler kimsenin bardağını ağzına değdirmeyen adam. İşte elin kızı gelir, böyle muma çevirir adamı ya.
Muhsin Bey, tamir bittiyse eğer ben çimleri sulamak istiyorum efendim.
Yok kızım bitmedi daha. Borularda bir arıza var, bugün bitireceğim inşallah.
Tamam, teşekkürler.
Beğendin mi?
Güzel oldu mu?
Biraz süreyim de.
Şu saçını da şöyle yapayım. Az olmaz, az olmaz.
Ya git başka yerde sür rujunu.
Ben de süreceğim.
Ablacığım milyon tane ayna var evde, git. Allah Allah. Aa. Kuaföre haber verdiniz mi?
He, verdim ben dün.
Ben gelirken uğradıydım, merak etmeyin, bekliyor sizi.
He bak o kadar süslendik püslendik, saçımızı yapmadan olmaz yani.
Oh, şu arkasını da düzelt.
Ama.
Hayırdır dünya güzelim, pavyona mı gidiyorsun?
Aa, niye ayol?
Geçin bakayım şöyle. Geçin, geçin, geçin. Geç sen de. Geç, geç, geç.
Geç, geç, geç.
Ya olur mu böyle bir şey ya? Şimdi bu elbise güzel olmasına güzel de insan bir de uygun mu diye sorar. Bu elbiseyle affedersin pavyona gidersin, düğüne gidersin yani. Hanımlar biz gündüz gezmesine gidiyoruz. Bakımlı olmak, evet. Havalı olmak, evet. Rüküş olmak, hayır. Doğal görünmek önemli ya.
Bakın, bakın şimdi hanımlar, makyaj çok önemli. Hiç yokmuş gibi görünecek. Aha böyle.
Evet, mesela bakın benim anneme maşallah nasıl yakıştırmış makyajı ya. Kendine anneciğim benim.
Ay gerçekten yok gibi, çok güzel olmuş.
Fresh, fresh.
Nazmiye, hanım anaya ne oldu? Anneye dönmüşsün gene.
Aa anneciğim sen beni bilmiyor musun ya? Ben böyle bütün gece düşündüm. Dedim ki annem yani bu kızar da sever de döver de.
Aferin.
Hanımlar bakın anamla bana ne kadar doğal. Makyajlarınız böyle olacak.
Güzel.
Evet var ama yok gibi. Yani 5 dakika önceyle farkım yok. Anlamazsın makyajım olduğunu. Bakın.
Evet gerçekten yok gibi.
Evet.
Hiç suratına makyaj yapmamış gibi.
Çok sade.
Çok güzel.
Ne yapayım ben şimdi ayol? Değiştireyim mi?
Ay vallahi ne yapıyorsan yap. Görmemiş gibi buraya gelip de bizi de aşağı çekme bir zahmet. Hadi.
Git değiş, git değiş. Şu odada değiş. Hadi.
Neyse hanımlar, evet herkes tek sıra olsun bakayım. Hadi bakayım. Evet, evet sırayla. Gel bakayım ablacığım. Gel ilk önce sen. Evet. Nasıl olmuş anne?
Olmuş ya.
Sen bu yakana ütü basmadın mı?
Vallahi dün gece ütüledim 2 kere.
Geç içeride ütü var. Hadi bir daha bas bakayım. Hadi.
Geç, geç ütüle içeride. Haspam, kolyen eksikti. Pek yakışmış.
Evet, sıradaki gelsin. Buyurun.
Hı.
Evet, olmuş. <laughs> Çok güzel maşallah küpeler falan.
Çok güzel olmuş, olmuşsun. <laughs> Gördün mü rujunu çok iğrençmiş.
Ablacığım bakayım anne nasıl?
Olmuş. Olmuş da anam sanki biraz dar olmuş ya. Orada da bak löp löp götürme ha pastaları börekleri bir patlar matlar maazallah ortada kalırsın.
Aşk olsun Melahat.
Az ye, az ye.
Evet, sonuncu ablamız maşallah çok yakışmış. İnci kolye küpe mükemmel.
Kız çiçeğini gördün mü?
Görmedim mi şurada kocaman
Ne böyle takmış?
Ay bizim mahallenin kızları da ne kadar güzel ya maşallah.
Güzelsiniz, güzelsiniz.
Herkes var ya kıskanacak bizi, ikametgahını aldıracaklar bizim mahalleye öyle diyor.
Açarız bir de oyun alalım.
Ablacığım oyun oynamak falan yok. Zengin evine gidiyoruz, delirtmeyin beni. Bak hala havuz diyor. Havuz değil, hamama gidilir. Abla ölümü görün yapmayın.
Hayırdır ana nereye böyle?
Oğlum dünürlere gidiyoruz güne. De bir saçımızı yaptıracağız, kuaföre gidiyoruz.
He, anne hadi siz geçin önden, ben yetişeceğim size hadi.
Bak dediğim beri yanakları
<laughs> Nasıl olmuşum Rıza?
Eksik olmuşsun Nazmiye.
Aa, neyim eksik, ne olmuş?
Davul zurna eksik Nazmiye. Bak bence ne yap biliyor musun? Sen eline bir tane davul al, anama da bir tane tef ver, o hanımlara da birer tane zil takın. Öyle oynaya oynaya gidin.
Aman ben de bir şey söyleyeceksin sandım. Neyse benim sana güzel bir haberim var. <gasps> Her şeyi ayarladım. İlk ayın parasını da ödedim, tamam mı? İstediğin zaman git dans kursu al.
Şişt, kızım ne diyorsun, ne dansı ya milletin içinde?
Vallahi ben sana güzelliğimi yaptım. Sen ister git ister gitme. Sonra da ama gelip de terapide ağlama, tamam mı? Yok break dans içimde kalmıştı. Geceleri uyuyamıyorum. <laughs>
Nazmiye ne yapıyorsun? Tamam dur.
Tamam hadi hayırlı işler. <laughs>
Ya. Yok baba ne işin var ya?
Canan aç kızım şimdi.
Açtım efendim.
Sonuna kadar çevir vanayı, sonuna kadar.
Çevirdim efendim, çevirdim ama sadece ses geliyor.
Allah Allah. Tamam kızım sen işine dön, işine dön. Allah Allah. Nerede hata yaptık acaba ya? Neyse yarın tesisatçıyı çağırayım da o baksın. İşi ehline bırakmak lazım. Yazık ya. Yağmur da yağmadı epeydir. Çimenler solacak. Nerede hata yaptım acaba ben?
Hadi her şey hazır. Buyurun, buyurun.
Heh, onlar da bunu bekliyordu zaten. Hadi kalk kız.
Ay hadi hadi.
Sen otur, otur, otur azıcık.
Ha. Vallahi Yelda Hanımcığım neler hazırlamışsın böyle, şişmanlayacağız.
İyi, afiyet olsun, afiyet olsun. Nereden nereye, değil mi Melahat Hanımcığım?
Ya vallahi nereden nereye?
Ay ben şeyi merak ediyordum. Bizim Kerem'le Ayşe nasıl tanıştılar? Nasıl böyle bir anda arkadaş oldular, bugünlere nasıl gelindi değil mi?
Ya vallahi biz de anlamadık. Bize hiçbir şey demedi. Abilerini biliyorsun.
Tabii tabii canım biliyorum da hani kız çocukları diyorum böyle annelerle konuşmayı pek sever ya, hani anlatır annelerine, size bir şey anlatmadı mı?
Yok yok vallahi bana hiçbir şey anlatmadı. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Bir işte o Sabrilerin istemeye geldiği gece böyle bir sanki bir şey diyecek gibi oldu. Biri var falan gibi. Onu da diyemedi çocuğum. Gece işte hep beraber öğrendik olanları.
Kerem dedi mi peki?
Ha?
Şeyi söylüyorum ya, o gün hani biri var diyecek oldu dediniz ya, hani ismini söyledi mi Kerem diye, adını söyledi mi diye merak ediyorum.
Ya Yelda Hanım vallahi benim o zaman kafam bir gidiyor bir geliyor. Vallahi bilmiyorum hiçbir şey.
Neyse canım artık hayırlısı. Yani zaten nasıl başladığı değil, nasıl bittiği önemli. Değil mi?
Ya tabii tabii, Allah onları nazarlardan saklasın. Hep dua ediyorum onlara. Nazar değmesin, hep mutlu olsunlar.
Ay ya, yaprak ne güzel.
Tamam ya yavaş, Allah Allah, bırak herkes yiyecek. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun ablacığım, tabağını doldurma yeter. Acaba açık büfeye bir alışabilir misiniz? Saldırmayın ya, sanki yemediğiniz şeyler.
Yemedik.
Gözüne dursun ya. Abla ben şimdi böreğe gidip getireyim de sen bak, burası benim yerim tamam, bana tut. Kısırın önü.
Tamam Nazmiye, bura bende.
Kısırı ver kız, kısırı ver.
Biz de bir şeyler alaydık.
Olur tabii. Hadi.
Haydi.
Hadi buyur. Siz şöyle geçin. Buyurun.
Sağ olun, sağ olun. Bu neydi ki? Ha, Necla mesaj atmış.
Çok güzel ya.
Melihatçığım, yeni telefonun hayırlı olsun. Nazmiye'nin istediği evi de bizimkine söyledim. Mahalleye yakın olacak, katta olacak, kaloriferli olacak. O bakıyor canım. Biz gene yazışırız. Hadi hoşça kal.
Heh, börek de geldi.
Ha, çoktan emlakçıya haber verilmiş. Ev aranmaya başlanmış. Vay vay Nazmiye vay.
Oh yine afiyet olsun.
Kek çok güzel olmuş. Tarifini alabilir miyim?
O keki Canan yaptı. <laughs> Bizim için yapıyor sağ olsun. Birçok şeyi o yaptı.
Tarifini alayım.
Ben tarifini bilmiyorum Canan yaptığı için.
Bilirsiniz, niye bilmeyeceksiniz?
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Efendim Ceyda Hanım geldiler, sizi görmek istiyorlar.
Sen bahçeye alıver, ben geliyorum.
Peki.
Siz devam edin, ben birazdan geliyorum. Afiyet olsun.
Güzel mi Nazmiye sarma?
Aa güzel annem de senin yaptığın gibi olur mu hiç?
He, afiyet olsun canım.
Sağ ol.
Ceyda ne oldu?
Ne yaptıysam başaramadım. Kerem'i durduramadım. Yine yaptı yapacağını.
Ayşe şirketin yeni yüzü oldu yani.
Evet. Hem de 5 seneliğine. Biliyor musunuz bugün sözleşme imzalamak zorunda kaldım.
Siz de durumu çok kabullenmiş gibi görünüyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan öylece bekliyoruz.
Ceyda, Ayşe şirketin %10'una sahip olacak. Anlıyor musun beni? Yani 5 yıllık sözleşmeden daha büyük bir problemimiz var. Ben bunu düşünüyorum. Ben bununla yaşıyorum. O yüzden lütfen sanki bu olay hiç yokmuş gibi, Kerem umrunda değilmiş gibi davranmanı istiyorum. Rica ediyorum lütfen.
Tamam, deneyeyim ama neden?
Planımın düzgün işlemesi için. Ceyda sen haklıydın. Ayşe Kerem'i kendine aşık etmiş. Ama ben oğlumu biliyorum, tanıyorum. Şimdi eğer Kerem'i bir şeye zorlarsak biz kötü oluruz. Ben bugüne kadar oğlumun başını boş bırakmışım. Onunla ilgilenememişim. Ama bundan sonra öyle olmayacak. Sen şimdi hiçbir şeye üzülme, tamam mı? Sonrasına hazırla kendini. Bu eve gelin geleceğin güne hazırla. Tamam?
Tamam. Ben sizin söylediklerinizi yapmaya çalışırım. Ama sizin planınız ne? Nasıl başaracaksınız bunu?
Ayşe onu bırakacak.
Ayşe.
Hı hı. Hiç kimse hiçbir şey duymadan bu evden çekip gidecek. Merak etme. Şimdi ben konuklarımın yanına döneyim. Tamam?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?